Merhaba arkadaşlar. Bugün The Long Dark serimize başlıyoruz. Bu da serimizin ilk bölümü. Şimdi oyunun ilk giriş ekranında bir videolar falan vesaire falan olacak. Önce bir hikayemizi bir adlandıralım. Ne olsun? Comba olsun bizim hikayemizin adı. Kabul edelim. Yani bu aslında oyunu yaparken aynı zamanda bir film edasıyla geçiyor oyun. Bir hikaye modu da var oyunda. Aynı, aynı zamanda hayatta kalma modu da var. Biz şu an hikaye modunu oynayacağız.
Now the pale morning sings of forgotten things.
The Long Dark.
She plays the tune for those who wish to overlook the fact that they've been blindly deceived by those who preach and pray and teach.
Öncelikle böyle bir film şeridi gibi geçiyor gözümün önüne.
But she falls short and the night explodes in laughter.
Bu şarkıyı falan aynı bu film için yapmışlar.
But don't you come here and say I didn't warn you about the way your world can alter.
Bu biraz önceki karakter bizimdi. Yani biz o karakterdik yani o karakterle oynuyoruz oyunda. Oyunda ilk başta bir uçak oluyor.
And oh, how you try
Uçakta bizim bir tane arkadaşımız var. O arkadaşımızla beraber bir yere seyahat yapmak istiyoruz.
every single time it all shifts one way or the other.
Ama daha sonrasında uçak düşüyor. Hikaye modu da orada başlıyor. Çünkü biz arkadaşımızı aramaya çalışıyoruz. Tabi ararken de çeşitli şeyler var. Hayatta kalacaksın, işte ısını koruyacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın gibi.
Or the lions roar
Yok karnımızı doyuracağız. Yok çay içeceğiz, çorba içeceğiz, ateş yakacağız. Yani genel olarak hayatta kalmaya çalışacağız. Arkadaşımızı da aramak da bizim amacımız olacak burada.
what to do.
E hadi ama ya çok uzun yapmışlar ya. Sanki film mi izliyoruz, oyun mu oynayacağız arkadaş?
And I sing a song for you that would rise above the mountains and the stars and the sea. And if I wanted it to, it would lead you back.
Kuzey ışıkları falan var. E, oyun İskoçya veya İngiltere o Kraliyet Yarımadası'nda bir yerlerde geçiyor. Tundra ilkim, ikliminin sahibi olduğu bir oyun. Coğrafya. E hadi ama. Ne oluyor şimdi? Abi. Bak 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 bizim uçak düşmüş.
Astrid.
Çek onu. Çek çıkar onu. Hadi. Abi çok acıtır ya.
Astrid!
Ha, bizim yengenin adı Astrid. Astrid'i yakalayacağız. Ya bulmaya çalışacağız, yakalayacağız dedim. on iki saat önce diyor.
The Joker. <sighs> Feels like another record cold snap on the way. I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
Burada bir şey alamıyoruz. Şu kapıyı bir açalım. Hani bir ateş yak falan diyor da nerede bizim hani sobamız? Sobamız nerede, bu ne? Kırmak için demir testere gerekir diyor. Sobamız yok mu kanka? Mevcut görev hafızalar. Uyuyorsan bir ateş yak diyor. He, bunlar ne?
I don't remember needing my parka this early in the season. It seems to get colder every year.
Ona sahip olduğumu hatırlamıyorum diyor. Bunlar ne? Buralardan bir şey alamıyoruz. Burada ne varmış? Ha, burada tuvalet. Bunlardan bir şey alabiliyoruz mu?
Damn, I was right.
Kahretsin, haklıyım. Borular donmuş yine.
Cheap electric crap. Never works when you need it.
E, hiçbir şey çalışmıyor. Sen ne yapıyorsun burada koçum benim? Ne kablolar, altta ne var? Alttaki hiçbir şey de alamıyoruz. Bunları da alamıyoruz. Uçağa bir bakalım. Uçakta ne var? Kapağı aç diyor. Hadi açtım. Ha, envanterde hiçbir şey yok diyor. Bunları da almıyor zaten.
Well, here we are, old girl.
İşte buradayız ya, yaşlı kızım benim.
Your best flights may be behind you, but you're still beautiful to me. And anyways, you're all I've got. I'd sure love to give you one last great adventure.
E, bizim bu adam da delirmiş biraz zaten. Uçakla falan konuşuyor. Burada bir şey yok. Şu içeride mi acaba? Bura nere?
Şu kapıyı bir kapat baba. Kapatamadık.
Those were better days.
Bunlar ne? E, hiçbir şey alamıyoruz ki baba biz buradan. Parçala diyelim. Alalım var. İlk defa alabildiğimiz şey bu. Başka? Tamam. Çikolatamızı da aldık. Ne yapalım, gidelim mi? Burada ne varmış? Ne yazık ki burada da bir şey alamıyoruz. Ha, dur gazeteleri alayım.
Ah, a rare Mackenzie family photo. Miss you, Dad.
Ha, tamam, odunumuz burada. Bir ateş yakalım baba biz burada. Ha, şey odun yok. Odunu nereden alacağız? Burada var mı? Ha, varmış. Yak baba ateşi. Yok, yine yakamıyoruz. Odun lazım. Biz tutuşturucu bulduk. Şunu da alayım.
Great Bear Island. Dad used to fly there all the time.
Aynen, haritayı da alalım, lazım olur.
He said it used to be beautiful.
Bu ne bunlardan?
Not much reason to go there these days, since the quakes and all.
Ha, bunu alamıyoruz. Ha, bakıyor sadece. Tamam. Bu ne? Şuradan şu gazeteyi de alalım. Hani odun yok mu kanka? Yok, bunlara bir şey yapamıyoruz biz. Orası zaten çalışmıyor. Bunlar açabiliyoruz mu? Yok, bunları da yapamıyoruz. Uçağa da binemiyoruz. Ne yapacağız biz? Bunlar ne? Yok, oradan da bir şey alamadık. Buranın dış kapısı nerede baba? Dışarıya nereden çıkıyoruz biz? Ha? Ha, şu arkadaki kapı aslında. Oradan çıkacağız. Burada odun modun bir şey yok. Burada var mı? Ha, kibriti de aldık. Ha, belki kibrit olmadığından yanmıyordur. Ateş yak. Aynen. Yak baba ateşi. Yansın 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 yansın. Isınalım biraz. Ondan sonra da bize ne yapacağımızı söyler herhalde oyun. Yak bir çiçek. Bu sol altta da bizim şeylerimiz geliyor.
Getting pretty late in the day.
İşte soldan birinci bizim, şöyle göstereyim.
Guess I could take a nap.
Şu bizim sıcaklığımızı, yorgunluğumuzu, su seviyemizi ve bu da açlık tokluğumuzu falan gösteriyor. I'ya basınca da bizim envanterimize geliyoruz.
Bu şekilde burası. Hangarı araştır diyor. Yorgunsan biraz kestir diyor. Tamam, kestirelim. Sen dersen yapalım. Ha, uyuduk biraz. Tamam, gece oldu. Hmm, telefon çalıyor.
Who could that be?
Telefon neredeydi? Şuradaydı. Kimmiş bu?
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
I told her not to come up. I told her you couldn't fly in this weather. For once, will you not be so damn stubborn and listen?
Whoa, whoa, slow down, Maureen. What are you talking about?
She just showed up. Said you'd see her. Said you'd fly her north. I know you need the money. But the weather service says...
It's okay, Maureen. I've got it from here.
Ha, biri geldi.
Uh,
Hello, Will.
He, bu bizim Astrid.
what are you doing here?
It's been a while, I know.
Yeah. Years. I haven't heard from you since...
I know. I know. And I wouldn't be here if it weren't important.
Ha, kadın bunu terk mi etmiş?
Well, what brings you... I mean, are you sick?
<laughs> No, no, not me. But I need to get to someone who is.
Ama hasta olan birine yetişmem gerekiyor diyor.
Right.
Peki.
So you're still a doctor.
Ha, bizden götürmemizi istiyor.
Yes, I'm still a doctor.
Ha, doktormuş lan ben.
I thought that after... Why are you here?
I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear.
O olay ne? O olay dedi, kapattı mevzuyu.
Someone there is very sick, and...
Great Bear.
Orada çok hasta biri var.
There's nothing there anymore. Not since the...
I know. But I have to get there.
Still trying to save the world, huh?
Somebody has to.
What's that supposed to mean?
Mackenzie, uh, Will, I didn't come here to fight about the past.
Hiç kendisi.
I need a pilot to take me somewhere remote. Someone who won't ask too many questions.
Uzak bir yere soru sormayacak ve güvenebileceğim.
Someone I can trust.
Wait, questions. Astrid, are you in trouble?
Are you gonna help me or not?
What's in the case?
See, there's that thing about no questions, remember?
What's in the case, Astrid?
No questions.
Look, the weather out there is bad. Bad. When it's getting worse. You walk in here after years. I could have been dead. You could have been. And then you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere to deliver you and some mystery metal case to some remote wilderness outpost, all because you walked in here and asked me to?
Doğru söylüyor adam. Hı.
Yes.
Esra Erol gibi ama ha.
Astrid, you can't bring him back.
Sarıyor yani. Astrid.
This isn't about that.
I know how hard it's been.
No. You don't know, Mackenzie. You don't know anything.
You don't think I feel it too?
Are you gonna take me or not?
Oğlum en sonunda kabul edeceksin işte. Ne diye zorluyorsun?
The longer I wait, the worse it'll get. Damn it. I don't have time for this.
Wait. The worse what we'll get? Why do I have a feeling you're not talking about the weather?
Kötü olacak bir his var içimde.
Because I'm not.
Throw your bags in the plane. I'll get started on pre-flight.
Baksana lan. Adamın burnu yanakları falan kızarmış hep.
Better buckle up tight, because it's going to be a rough ride.
Zor bir şey oluyor. E uçuyoruz mu şimdi, ne yapıyoruz?
Let's see. Two people plus enough fuel to get us out to Great Bear and back leaves...
Hadi bakalım, iki kişi artı belli bir yöne göre bitecek edecek kadar yakıt.
Hmm.
Bizim kargo için neredeyse kapasite hiç kapasite bırakmıyor diyor.
Almost no capacity for cargo. If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there.
Bu space'e bastığımız zaman da şöyle bir panel geliyor bize.
I'll have to be careful about what else I take with me. The mysterious cape.
Şunu al. Bunlar o kızın şeyleri, tamam mı?
Astrid's traveling pretty light.
Bunları kesinlikle almamız lazım.
Wherever she's going, she must not be planning to stay long.
Acil durum gıdası mı, ilk yardım seti mi? Veya yardım silah seti mi alsak? Ne alsak? Gıdayı bir şekilde hallederiz, tamam mı? Ee, ilk yardım kiti. E bunu da bir şekilde hallederiz de. Silahı nereden bulacağız?
The distress pistol kit is heavy, but I'd hate to end up in an emergency situation without it.
Yok bezneyin sarar bir şey yaparız yani her türlü. Dur bir şunları bir koyayım. Hepsini koyabiliyor mu acaba? Açıl susam açıl. Bunu attım.
Just need to grab my parka and we can go.
Bunu attım. Ee, abi bizim on beş kilo doldu. Bu nasıl uçak amına koyayım? <clears throat> Neyse. Tamam gidelim paşa. Bindin mi uçağa? Hedef parkanı al diyor. Benim mi? Mackenzie'nin parkası. Aynen uçuşa başladık.
I see you're still wearing it.
Huh? Wearing what?
Your ring. Our ring.
Oh.
Yüzüğümüzü.
Yeah. I mean, uh, I forgot to take it off.
Ha, bunlar şey evliymiş.
I wear mine too.
Why?
E, ayrıldıysanız niye takıyorsunuz?
Memories, I guess.
I thought you wanted to forget.
Hatırasını alalım.
Not all of it.
Look, I, I should have Look for you.
It's okay. I've kept busy. I've moved on.
You sure? Because this all seems pretty familiar.
Emin misin? Çünkü her eskisi görünmüyor.
You still working with that researcher, Doctor What's his name?
No.
Yani bu adam biraz herhalde o doktoru kıskanıyor herhalde.
No, I'm not working at the center anymore.
Well, then where?
I'm working on my own. Freelance, you could say.
Freelance doctor. That sounds legit.
Bu kadın farklı şeylerin peşinde baba.
I don't question your life choices, Mackenzie.
Bak söylüyorum yani.
Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane and drinking in the daytime.
Bana eskiden takılmanın gündüz vakti şey yanısı yapabileceğin çok şey var.
Hey, we had a lot of good times in this plane.
Mevzu ne?
And it's under control.
Bence bu kadının başka bir şeyler şey yapıyor ve entrikalı mentrika bir şey var yani burada.
I know, okay? Uh, I'm not here to fight.
Adamı kullanıyor. Adam biraz saf gibi.
I think about him all the time, you know?
Yok soru sorma, yok şunu yapma, yok bunu yapma.
I know you do.
Ne yapacak bu adam?
But I did. The choice I made, I did it for us.
You don't have to. Let's just not...
No. It's important that you hear this. There's things I need to say.
Mackenzie, not now. There's...
Look, just let me tell you.
Will, shut up for a second. Something's wrong.
Yanlış bir şey var diyor. E ne var yanlış olan?
That is not good.
What's going on?
Power's gone. Whole electrical system looks fried.
Elektrik kesildi diyor.
Shit. What's happening?
No power means we're going down. Hold tight.
İnmemiz gerek, sıkı tutun.
Will?
Lan böyle mi iniyorsun yani? Ha, dur, kaza yaptık herhalde şimdi. Kokuya gelenler kurtlar kokuna gelir, çiğ et ve balık ya da kanlı yaralar onları sana çekebilir diyor. Kokunu maskelemene yardımcı olması için rüzgarı arkana al.
Astrid?
Ha, aynen karıyı arıyoruz şimdi. Çek çıkar şunu ya. İki kere aynı sahneyi gördüm, içim yanıyor. Çek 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 çek.
Ah!
Hah, nihayet.
Astrid! I must have gone right through the windshield. Trees broke my fall. Oh, mostly.
Oğlum o buradan oraya mı düşmüş? Kısım iki. Kaza.
Damn, that smarts.
Dur bir şu çubukları bir alayım baba.
Need some first aid.
Bizim şimdi şey ne?
Bunu bir parçala. Kan kaybını durdurmak için ilk yardım kullan diyor. Parçala bunları. Nasıl kullanacağız? İlk yardım seti aldık mı biz? Yok ya, bunları parçaladıkça enerjimiz bayağı azalıyor. Ama mecbur parçalayacağız herhalde çünkü başka yok. Sargı bezi bulmam gerekliymiş. Bulalım bulalım ama nereden bulalım? Gazete rulosu. Toplanmış odun. Çubuk. Gazete. Kasa. Yok. Gerek yok. Bu ne? Kasa. Neyse dur, bunları da parçalayalım. Aa, kitap çıktı içinden. Al al al, hepsini al. Bunu da aldım. Şöyle biraz. Ha, kumaş tamam. Bunu bir araştıralım ne varmış içinde. Kibrit çıktı. Portakallı gazoz çıktı. Şunu da bir parçalayalım. İçinden bir şeyler çıkabilir belki. Yanıcı kütük çıktı. Kumaş. Kitap. Gazete. Çubuk. Kumaş. Abi öleceğiz öleceğiz. Bir de nerede nerede? Keşke bulabilsem.
Feeling.
Şunu da al. Halsiz hissediyor. Biliyorum halsiz hissettiğini de. Bulmamız lazım yani. Ne oldu, burada ısınamıyoruz mu biraz?
I don't feel so good.
Ateş yak diyor. Yakalım baba, ateş yakalım, tamam. Şöyle yak. Tamam. Yak ateşi.
Come on, come on.
Yak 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 yak.
I don't feel so good.
Tamam, artık soğuktan ölmeyeceğiz.
I need to rest up.
Dur biraz bunu buna yakıt et, et, ekleyelim de. Şu kitapları ver ya baba. Ekle ekle. Hasiktir. Nasıl öldüm lan? Abi. E, ateş yaktım ben o kadar.
I don't feel so good. I need to rest up.
Bak kan kaybından öldük.
Tamam ateş. Tamam ateşi yak. Abi şunlar hep baksana bizim kanlarımız ha.
Come on.
Yak hadi ateşi.
Fire's life out here.
Mağarada kullan diyor da. Ha, sargı bezi. Sol ayak, sol el. Sol ayak. Acı diyor. Tamam bunlar geçer. Ha dur. Elimiz için kullanalım. Nereden bakacağız şimdi biz iyileştir, bizi iyileştirdi mi iyileştirmedi mi? Bir yaranda kanama var. Eğer tedavi görmezse ölene kadar halsizleşeceksin diyor. Tamam dur onları da kullanalım o zaman. Tedavisi bezli oluyor. Dur hemen yapalım. Şöyle. Ha, ilk yardım çantamda öğe yok diyor. Gazete ver. Yak baba ateşi yak yak yak. Yak bizim biraz ısınmamız lazım. Sonra gidelim tekrar bir sargı, sargı bezi falan bir şey bulalım. Tamam mı? Şu yaramızı bir iyileştirelim önce. Baksana bak hep bizim kancıklarımız burada duruyor.
Come on.
Yaktın mı? Ha çok güzel.
That's done.
Dur yakıt ekle buna biraz. Ekle. Ekle. Ha, iki saat kırk dakika yanacak bu. Biz gelene kadar idare eder bu bizi. Biraz benim şu sargı bezinden bir tane daha bulmam lazım. Tamam halsiz hissediyorsun biliyorum ama bunu yapmamız lazım. Nerede o sargı bezi falan? Bunu bir aç. Boş bu. Başka o sargı bezi falan bir şey var mı? Abi yok yok düşeriz burada.
Bu ne? İnşallah içinden sargı bezi falan çıkar. Abi tüh. Dur o şeyi bulmamız lazım bizim ya.
I don't feel so good. I need to rest up.
Neyse bölüm çok uzadı. Onu da bir sonraki bölümde inşallah şu sargı bezini bulup işlerimizi halledeceğiz.
Damn, that smarts.
Bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Öbür bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.